müzik beni ben çok geçmişe götürdü. Kaleşkanın var cennette cennette, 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 cennette. Dur ben, ben önce ben bir sorumu sorayım. Evet. Kaç yıldır tribündeyiz abi? Kardeşim tribün lideriyim. <laughs> İsim neydi abi? Haşhaşlı. ya. <laughs> yeah. Selamlar benim adım Serdar Arkan. Youtube kanalı bunları takip ederseniz çok yorulur artistim ben bunu. Bu i̇yi <laughs> bir galibiyet, iyi bir spor. Nasılsın? Sence kaç kaç biter abi? Ben iki buçuk üstü oynadım. Gençler bile oynadım. <laughs> eee... <laughs> gel kovanlar. Yani maç skoru alalım. Abi maç skoru... Samsun maçında performansımıza bakarak 2-1 alırız diyorum ben ya. Eee, Onyakuru girince atar 60'da 70'de. Herkes Onyakuru diyor. Gerçek Müslüman. Kerem Aktürkoğlu gibi. Teşekkürler. <laughs> Ciao. Hadi bye. Ya sen söyle. <laughs> olmaz